Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Bugün bir burgulu bir süveter örneğini göstermek istedim. Süveter olarak bunu öreceğim arkadaşlar, bu parçayı. Nasıl olduğunu söylemek istiyorum. 15 yaşlarında benim kızım. Ona örüyorum. Mavi rengi çok seviyor. Onun için ördüm arkadaşlar. 2 ters 2 düz lastikli ördüm. Yaklaşık bu kadar büyüklükte bir lastik. Tam kol kısmına geldim. Nasıl olduğunu söylemek istedim. Ondan sonra nasıl olduğunu ilmeklerini 94 ilmek olarak başladım. 4 numaralı şişlerle ördüm. En kolay burgu nasıl örülür onu göstermek istiyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. 4 ilmeğimizi ters örüyoruz. Sonra ipimi ön tarafa alıyorum. 6 ilmek düz olarak örüyorum. Tekrar 4 ilmek ters. İpi öne alıyorum. 6 ilmek düz. İpi ön tarafa, kendi tarafıma alıyorum. Tekrar 4 ilmek ters. 6 ilmek düz. Bu şekilde arkadaşlar toplam 10 sırayı örüyorum. 4 ters 6 düz, 4 ters 6 düz, bu şekilde toplam gördüğünüz gibi burgularım 3 6 7 8 9 9 burgudan oluşuyor. Ayıracağım. 4 sağ 4 sol olmak üzere ayıracağım. Şu ortadaki burguda yaka kısmımızı öreceğiz. Şimdilik nasıl olduğunu söylemek istiyorum. 10 sıra ördükten sonra çaprazlamayı gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10 sıramı tamamladım. 10 sıramı tamamladıktan sonra şimdilik burgularımızı çaprazlamayı göstermek istiyorum en kolay şekilde. Şu baştaki ilmeğimi örmeden aldım tekrar. 4 ilmek ters örüyorum. 4 ilmeği ters ördükten sonra iki çeşit yapabilirsiniz. İsterseniz 6 ilmeği böylelikle çıkartabilirsiniz. Şu öndeki 3 ilmeğimi alıyorum. Soldaki 3 ilmeğimi alıyorum.
Gördüğünüz gibi çapraz bir şekilde soldaki ilmeklerimi alıyorum, tekrar şişime geçiriyorum. Böylelikle çaprazlamamız oldu. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 ilmeğimi tekrar ördüm. Gene 4 ilmek ters, 2 3 4. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Eğer derseniz belki 6 tanesini birden çıkartırsak bir ilmeğimiz kaçar. Böylelikle zaten 6 ilmek yarısını 3 ilmeği yukarıda bırakıyoruz. Diğer 3 ilmeğimize bu şekilde batırıyorum. 3 ilmek alıyorum. Diğer 3 ilmeğimi şişimden bırakıyorum. Diğer 3 ilmeğimi alıyorum şişime. Böylelikle tekrar çaprazlamamızı örüyoruz. Tekrar 6 ilmeğimi ördüm. Bu sefer 4 ilmek ters. İlmeğimi ön tarafa aldım. Gene aynı şekilde şişimden çıkartıyorum ilmeklerimi. Gene 6 ilmeğimi örüyorum. 4 ilmek ters. Gene aynı şekilde böyle yapabilirsiniz. İlk başta yaptığım gibi. Böyle daha çok hoşuma gidiyor. Çaprazlamamız böyle oluyor. Diğer sıramızda gene 3 ilmek ters. Bu sefer 4 ilmek düz olacak arkadaşlar. Aynı şekilde 10 sıramızı tamamladıktan sonra bu şekilde de gene çaprazlamamızı yapabiliriz. İnşallah beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hayırlı günler.